Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Bir kardeşiniz olarak alın çayınızı elinize, yaslanın arkanıza, videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yarınki çekiliş hakkında konuşacağım. Yarınki çekiliş hakkında konuşup ayrıyeten de kanalım için sizlerle birlikte biraz detaylara gireceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yarın e, çekilişimiz var. Çekilişimiz bir ila üç arasında olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir aksilik çıkmazsa inşallah. Ne demiştik? Birinciye iki yüz T L, ikinciye yüz T L, üç, dört, beşinciye de ellişer T L'lik bir Trendyol hediye çeki vereceğiz arkadaşlar. Nasıl vereceğiz peki? <clears throat> Ben sizden Hotmail'inizi alacağım arkadaşlar ve bana Hotmail'inizi verip hemen ben de anında hiç bekletmeden zaten hediyenizi atacağım sizin arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten katılım sayımız çok iyi. Abone sayımız çok iyi. Ama izlenme sayımız maalesef çok kötü. Şunu söylemek istiyorum. Biliyorum, e, her ne kadar söylesem de çekilişten sonra mutlaka çıkan arkadaşlar olacak abonelikten. Onlara ricam lütfen kimse çıkmasın. E, bu yolda devam edelim birlikte. Videolarımı izleyin arkadaşlar. Bakın şimdi size kanalım hakkında da bilgi vermek istiyorum. Şöyle girelim YouTube'a. Evet, YouTube'a girdik. Güzel. Şöyle YouTube Studio diyelim hemen. Bakın beş yüz otuz üç tane abonemiz var. Evet. İnternetim biraz ağır olabilir. beş yüz otuz üç yani art. Şöyle yapalım ya, analize gelelim. Evet, son günlerde altmış beş tane abonemiz gelmiş. yüz otuz iki nokta sekiz saatte izlenme süremiz var. Şimdi para kazanmaya gelelim. Tabii para kazanmamız aktif. iki yüz doksan üç arkadaşlar. Yani iki yüz doksan üç saat izlenmişiz ve ben bunu dört bin saate tamamlayacağım. Ne kadar sürede tamamlayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi dur şöyle içeriye gelelim. Şuradan şöyle bir devam edelim. Devam.
Evet. İlk videomuzu bakın şurada on altı Mayıs'ta çekmişiz. on altı Mayıs, yani ne kadar kaldı? Ramazan bayramında, büyük ihtimal Ramazan bayramında bitiyor arkadaşlar. Ee, ben bu kadar yapacağım yani Ramazan bayramına kadar dört bin abone şey pardon dört bin saat ve bin abone yapacağım. <clears throat> Sizden ricam bir tane videomu, iki tane bütün videolarımı sonuna kadar izlemenizi isteyeceğim arkadaşlar. Ee, lütfen birazcık dinleyin. Şimdi en sonki attığım video üç saat önce atmışım. Bakın sıfır nokta bir izlenme. yedi kişi görüntülenmiş. Yani yedi kişi görüntülenmiş arkadaşlar. Beğenen, bunları şu anlık göremiyoruz. İstesek görürüz şuradan. Yani şu üç tane videomuz, şu son dört, yani videolarda artık görüntülemeler de düştü. Bakın şimdi üç tane beğeni var. İki arkadaş, iki, e, bir tek Nisanur yorum yapmış. Çok teşekkür ediyorum. Bu yani arkadaşlar. Daha bir şey yok. Yani onun için videolarımızı izleyin. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar gerçekten. Ee, varsa eğer bu arkadaşımız da katıldım yazmış. Hemen beğenelim. Bakın herkesi beğenmişim burada. Yani elimden geldiği kadar daha yeni bir kanalız. Herkesi burada beğeniyorum. Yorum da yapıyorum. Çünkü sizler benim için değerlisiniz arkadaşlar. Gerçekten değerlisiniz. Şurada işte bakın burada bir dünya arkadaşımız katıldım yazmış. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, yani bakın gerçekten bu yani beş yüz otuz üç abonemiz var ve dediğim gibi izlenme sayımız çok kötü. Gerçekten bayağı kötü. Niye böyle oldu ben de anlamıyorum. iki yüz doksan üç. Halbuki yani bunu yapanlar çok basit yapılıyor diyor. Ama biz yapamadık. Yani biz bir beceriksiz. Ha bir de şöyle bir şey var. Şu kulaklığı bir çıkarmak istiyorum.
Ee, tabii ki bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. İşte yok açıklama kısmına, yani bir arama motoru yani YouTube. Açıklama kısmını, etiketler ve başlığınızı çok iyi atmanız lazım. Tabii biz bunu zamanında iyi yapamadık demek ki. Ben bunu son bir ay, iki ay önce öğrendim ve bir iki aydır zaten buna ulaştım. Yoksa yüz müydü neydi? Öyle bir şeydi. E, sizden ricam, işiniz yoksa açın benim videoları, koyun kenara. Sadece arkadaşlar şu şeyi geçelim. Yeter yani. dört bin saati geçelim. bin aboneyi geçelim. E, çekilişten sonra lütfen çıkmayın yani. Durun. Kaç dakika olmuş? Burada göremiyoruz herhalde. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yarınki çekilişte görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.